Ben o kızlara benzemem, sevilmeden sevemem. İnanmadan aşkına ben sana sevgilim diyemem. Sen yalancı, şıp sevdiğinin birisin. Her gördüğün kıza sevgilim dersin. Onlara söz verir, yemin edersin. Sonra sözünden dönersin. Herkes bilir şıp sevdi olduğunu. Gününü gün edersin sen. Sen.
Seni candan tebrik ederim. Gerçekten güzel bir sesin var. Seni bir yıldız yapıp İstanbul'un en büyük gazinolarında okutacağım.
Bunların hepsini sana borçluyum.
Sizi telefondan istiyorlar.
Şimdi gelirim.
Çekil oradan be! Hadi yürü gidiyoruz.
Kemal! Ne olursun git, öldürürler seni!
Bu hayat hoşuna gidiyor galiba.
Yanılıyorsun Kemal!
Her gece bir herifin koynuna girmeye utanmıyor musun?
İftira, yalan, yanlış anlatmışlar sana Kemal! Sorma, git buradan!
Kim bu adam?
Demek Turan bu. Genç kızları baştan çıkaran Turan sensin ha? Bu zibidilere böyle işler için kaç para veriyorsun?
Aşağı indirin, iyice ıslatın. İntikamımı alacağım.
Ne yapacaksınız ona?
Sana vurdu mu?
Öldürme onu, ne olur!
Seviyor musun yoksa? Doğruyu söyle bana.
Seviyorum.
Ya.
<laughs> Önce bağlayıp sonra ıslatalım. Kadir, ip getir buraya!
Yakalayın şunu!
Kıpırdama!
Hay Allah, kaçırdık! Kemal kaçtı patron.
Hı? Boş ver gitsin.
Kadir'i de öldürdü.
Ne? Kadir'i de mi öldürdü?
Evet.
Başımız derde girdi desene.
Katil mi oldu Kemal?
Sen sus, karışma. Koş hemen polise haber ver.
Baş üstüne patron.
Gel. Seni de eve götüreyim. Başın derde girmesin senin de.
Ne oldu?
Bırak konuşmayı da bir çaresine bakalım şunun.
Gel benimle.
Muhakkak senin de bu cinayetle ilgili karanlık bir tarafın vardır. Öğreneceğiz. Yakanı bu defa kurtaramayacaksın. Onu arayıp bulacağız. Şimdilik hepiniz göz hapsindesiniz.
Deme be abi. Adam öldü mü yoksa?
Bilmiyorum. Öldüyse polis peşimdedir. Saklanmam lazım.
Seni saklarım abi. Kimse de bulamaz.
Sen de yarın mahalleyi bir dolaş bak.
Olur abi, dolaşırım. Allah'tan kurşun sıyırıp da geçmiş. Yoksa kolun sakat kalırdı.
Sevim. Kızım. Sevim. Melek kızım.
Doktor, üzülmezse yakında iyileşir dedi.
Sevim. Sevim. Kızım. Sevim.
Sevim, Sevim diye sayıklıyor ha.
Evet abi. Doktor hiçbir şeye üzülmemeli demiş. Nereye gidiyorsun abi?
Oraya.
Gitme, öldürürler seni.
Sana söz veriyorum Sevim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Yalnız onu polisin yakalamaması lazım.
Kemal!
Senin kara gözlerinin hatırı veya ar damarı patlamış bu kadın için gelmiş değilim.
Kemal!
Evde bir hasta var. Ölmek üzere. Durmadan kızını sayıklıyor. Onun nazarında çoktan öldün ama ne de olsa bir babadır. Kalbinde biraz olsun kirlenmedik yer kaldıysa ölmek üzere olan babanın yanına gidersin. O senin yüzünden ölüyor.
Kemal!
Çekin elinizi be, bırakın!
Çok cesur. Gidelim Sevim. Hadi.
Herif geldi, gözümüzün önünde patrona kafa tuttu. Neden olduğunu anlayamadım. Onu serbest bıraktı. Belki de Sevim'in yanında yapmadı. O kadınlara gösteriş yapmayı sevmez. Kemal'in hesabını görmek bize düşer.
Ne yapalım yani?
Patronu fazla rahatsız etmeye başladı. Ortada hepimizin şerefi mevzubahis. Benden korktular diye herkese anlatacak. Onu susturmalıyız.
Turan kızar.
Hayır, bilhassa memnun olur. Bize itimadı artar. Onu temizlemeliyiz. Yürüyün!